Lezzetli doyurucu bir yemek istiyorum böyle. Ben görmüyorum. Bunlar pankekler. Oh, bunu biliyorum. Hadi başlayalım. Bu koyu spatula tam gereken. Ben hazırım. Aa, tamam, her şey elimin altında. Pekala, şimdi lezzetli pankek yapacağım. Spatulam. Güzel hamur. Böyle bir tavaya dökeceğim. Ve elbette çevireceğim. İşte birinci hazır güzellik. Sıradaki. Beyaz rengi sevmiyorum. Bana en sevdiğim boyayı getir. Ne garip bir şey. Bu daha iyi, teşekkürler. Biraz boya döküp karıştırırım. Şimdi tavaya. Aa, çok güzel. Sanat eseri resmen. Ben ne yapsam? Aa, buldum. Şimdi sıra dışı bir pankek yapacağım. Kontür. Şimdi dolduralım. Daha ne eklesem? Aha! Hey, neden sıkıştı? Ay, ups, ups. Bu arada çok lezzetli.
Yummy.
Of, of, of. Ya bulaştırdın. Daha fazla renk ve daha fazlası. Şimdi çevirmek kaldı sadece. Oo, güzelmiş. Benimkiler de hazır. Biraz şurup alalım. Ne kadar lezzetli.
Yummy.
Vay canına. Kaya pancakes en lezzetlidir. Ay, o ne pişirdi ya?
Okay.
Kırmızı tam isabet. Bol bol kaplayacağım işte böyle ve her şeyi örümceklerle süsleyeceğim. Ay, ay. Bitti. Ya ye, al buyur. Tamam, benimkini dene. Çok lezzetli. Nasıl da pankekler oldu? Benimkileri dene. Vay canına, her şey ne kadar lezzetli görünüyor. Aa, bu ne? Pekala, örümceklerden kurtulmamız gerekiyor. Deneyelim. Umarım bu tehlikeli değildir. Ama lezzetli oldu ortaya çıktı. Sıradaki hangisi? Bunu istiyorum. Aa, ne kadar lezzetli. Hepsini yemek istiyorum. O çok lezzetli. Tamam, şimdi bunları deneyeceğim. Bakalım. Şahane. Evet, bunlar en iyiler. Evet, ben kazandım. Şimdi bitiriyorum. Bununla nasıl başa çıkacaksınız? Ha, okey. Pekala, şimdi uyuma zamanı değil. Onu uyandır. Ay, patates kızartması.
Yummy. Okay.
Ay, şimdi yapacağım canım. Pekala, patatesleri temizleyeceğim. Ne güzel bir iş. Çok rahatlatıcı. Evet, işte böyle. Bunu şimdi hızlı bir şekilde yapacağım. Ups, pardon.
Tamam, her şey hazır. Tahtaya koyacağız, keseceğiz. İşte böyle. Hızlı hızlı. Bu işte çok iyiyim. Bir daha patates oldu. Şimdi bunu ekleyelim. Güzellik. Biraz daha sallayalım. Vay be, işte bu renk. Biraz yeşil, sarı, tüm renkleri aldım. Şimdi onu kızartmamız gerekiyor. Daha fazla yağ bol bol. Tam isabet. Şimdi tüm bu güzelliği bir tavaya koymamız gerekiyor. Çıkardık. Hepsini güzelce koyalım. Vay be, ben özel bir bıçak alacağım. İşte böyle güzel olacak. Dilimler halinde keseceğim. Her şey hazır. Patatesler mükemmel olması için tavaya daha fazla yağ dökeceğim. Hepsini bir kere de dökeceğim işte böyle. Ay mis resmen. Her şey hazır. Tabağa koyacağım ve tabii ki sos. Aa, lezzetli görünüyor. Patateslerim hazır ama yeterince rengi yok. Ay. Aa, bu da kim? Yıkanmam gerekiyor. Üzerimde çok fazla siyah renk var. Aa, Wednesday sen misin? Ne yapacaksın? Boyayacağım onu. Aa, ne? İşte şimdi güzel. Hazır.
Yummy.
Benim yemeğimi ye.
Yes.
Hadi tat.
Uh-oh.
Nereden başlasam? Aa, bu ne peki? Sosun içine dolduruyorum. Bunun tadı nasıl acaba? Lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Muhteşem. Aa, lezzetli görünüyor. Ham ham. Aa, fena değil. Lezzetli. Bu harikaydı. Burada ne var? Aa, evet, ne kadar lezzetli. Hepsini yemek istiyorum. Aa, sığmıyor. Mary, iyi misin?
What?
Evet, bu inanılmaz bir tat. Şimdi bunu istiyorum. Ne var orada? Cheeseburger. Ay, tamam. Ben hazırım. Ay, endişelenme. Çöreklere ihtiyacım var. İşte buradalar. Bir saniye, tavada kızartalım. Şimdi biraz kıyılmış et, pirzola ve tavaya koyacağım. İşte böyle güzel sulu pirzola. Ve üzerinden peynir koyacağız. Ve işte bu marul ve hazır. Çörekler çok güzel görünüyor.
Uh-oh.
Ya benimki neredeyse çok sıkıcı. Ne alsak acaba? Aa, işte buradalar. Şekerler tam gereken. Donatlar nefis. Bir tane alacağım. Keseceğim. Ay ham ham. Ambalaj gitsin. Ve üzerine çikolata koyacağım. Ve bunu ekleyeceğim jel. Aa, tadına bakalım. Ay çok ekşi. Onu çikolatanın üzerine ve marshmallow da koyacağım üzerine. Sonra jelibon ekleyeceğim. Ne kadar güzel. Üstüne de çilek sosu ve üstüne donat. Gördünüz mü? Tamam. Çörek ve pirzolayı kızartacağım. Peynirden diş yapacağım. Güzel bir canavar olacak. Salatalıktan ve kırmızı bir şeyden bir şey koyalım. Delikler açacağım ve içine biraz mayonez dökeceğim. Tamam, hazırdır. Gözleri nereden alsam? Ah, aramalıyım. Ah, işte bu tespit edildi. Onları al.
Oh my God.
Korkunç. Şimdi gözlerimi çalacak.
What's the matter with you?
Aynen, tam gereken. Şimdi şaheser tamamlandı.
Yummy.
Tadam! Bende en lezzetli cheeseburger var. Bende güzel bir yemek var. Bak, benimki böyle ağzı istiyor. Ay hepsi ne kadar lezzetli. Bu yüzden onları denemek istiyorum. Aa, bu ne böyle? Acaba tadı nasıl? Ham ham, bu harika.
What?
Burada ne var? Sade cheeseburger mi? Tamam, deneyeceğim. Pekala, özel bir şey yok. Bu da ne garip bir cheeseburger. İnanılmaz görünüyor. Daha çabuk denemeliyim. Evet, muhteşem. Hangisini seçmeliyim? Nasıl öyle oldu? Şimdi nasıl bir görev var? Şimdi susadım. İşte böyle bir kokteyl çikolatalı. Onu istiyorum. Tamam, ne var orada acaba?
Okay.
Görev kabul edildi. Ha, her şeyi anladım. Hazırlayacağım şimdi. Nerede bu? Süt alacağım. Evet, daha fazla. Şimdi kakao. Ona ihtiyacım olacak. Tatlı olması için bol bol eklemeliyim. Karıştırıyoruz. Ve gizli bir şey ekleyeceğim. Çikolata ekleyeceğim. Daha fazla, daha fazla. Her şeyi karıştıracağım. Ve en sevdiğim şey bardak işte bu. Onun içine koyduk böyle, hazır. Ya ne düşünsem acaba? Ha, lezzetli çikolata. Ay leziz. Evet, bu benim için tam gereken. Şekeri dökmeliyiz. Ya fazla döktüm galiba. Tam gereken.
Okay.
Daha fazla gerekiyor ya. Çok lezzetli olacak. Daha fazla, daha fazla. Ha, bir de süt lazım. Aa, açılmıyor. Ah! Ay. Ay zavallı şey. Tamam neyse. Tamam çok lezzetli pekala. Süt ve biraz gıda boyası. Ne güzel bir renk. Pembeyi çok seviyorum. Her şey çok güzel olacak. İşte batırıyoruz böyle. Ve dalıyorum. Ve pasta süsü harika. İşte bu kokteyli şimdi dökebiliriz. Sonuna kadar değil çünkü krem şanti eklemek istiyorum. Ah nefis. Daha fazla krema ve daha lezzetli süslemeler. İşte böyle. Hey buna ihtiyacım var. Ne? Şurup. Tabii ki kırmızı. İçinde bardağı böyle daldıracağız. Ve tabii ki üstüne güzellik için doldurmam gerekiyor. Biraz kokteyl ve üzerine krema. Bunu yarasalarla ve pipetle süsleyeceğim.
Okay.
Hazır. Aa, bak ne kadar lezzetli bir kokteylim var. Her şey senin için. İçeceğimin tadına bak. Ay hangisini seçsem? Bu çok lezzetli görünüyor. Önce onu içmek istiyorum. Aa, krem şanti. Bu çok lezzetli bir şey. Kokteylin kendisi nasıl acaba? Aa, burada ne var? Bu büyük annenin bir içeceği. Deneyeceğim. Çok lezzetli. Ama özel bir şey değil. Bu da ne böyle garip bir şey. Bu da kokteyl mi? Burada ne var? Yarasaları çıkarmamız gerekiyor. Ne kadar iğrençler. Aa, korkuyorum. <gasps> Tadı hiç de fena değil. Harika. Ve kazanan işte bu kokteyl. İşte bu süper. Basit bir şeyle başlayalım. Bana patates kızartması yapın. Kolayca. Tamamdır. Tam da yemek yapmayı öğrenmek istiyordum. Herkes patatesleri temizlerken tereyağını hazırlayacağım. Bu arada çok fazla olamaz. Yağ neredeyse kaynamaya başladı. Bu da hazır patates dilimlerin oraya dökmenin tam zamanı olduğu anlamına geliyor. Hayır! Kıpırdama! Oo, fışkırıyor! Sıcak! Yardım edin! Ne yapıyorsun sen? Senin yüzünden neredeyse kaynar yağda boğuluyorduk. Ya dikkatlice dökmelisin. Sonra patatesler eşit şekilde kızarırlar. Bunda zor bir şey yok.
Okay.
Patates kızartması hazır. Sadece biraz sos eklemek kaldı.
Patates kızartması mı? Bence bu sıradan bir şey. Bense gerçek patates kızartması yaptım. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi sade patateslerden gerçek bir incelik yapacağım. Pastırmaya, sosa ve tabii ki kokulu otlara ihtiyacım olacak. Nefis. Bingo. Tabii ya. Henüz her şeyi kaybetmedim. Neden jelibon patatesleri kullanmıyoruz? Çilek şurubuna batırırsanız daha lezzetli olacağını söylüyorlar.
Okay.
Vay canına. Ortadaki patateslerden başlayacağım. Büyük anne, bu çok havalı. Ay, ıy. Biberiyeden nefret ediyorum. Üzgünüm aşçı hanım ama beğenmedim. Ama jelibon patates fikrini sevdim. Şimdi kimin kazanacağını bilmiyorum. Bırak büyük annem olsun. Oley! Bu sefer görev daha zor. Sushi hazırlamanız gerekiyor.
Come on!
Tamamdır. En iyi tarife göre sushi, sushi. Evet, köyde sushi'nin ne olduğu hakkında hiçbir fikirleri yok. Şu an hayal bile edemeyeceğiniz kadar sushi yapacağım. Sıradan sushi sıkıcıdır. Başka bir konu farklı şekerlerden sushi. İçinde de en lezzetli krem şanti olacak. Jelibon göz ve Haribo ayıcıkları. Leziz. Ve tabii ki çikolata şurubunu unutmamalıyız. İlginç düşünmüşsün. Benim de yakında sushi'm hazır olacak. Asıl önemli olan şefin arkasında çok dikkatli bir şekilde tekrarlamak. Ama henüz zor bir şey yok. Zor bir şey yok mu? Bakalım ne kadar iğrenç sushi yapacaksınız. Sosu ben de ekleyebilirim. Akıl gerekmiyor bunun için. Neymiş bunun ismi? Avokado mu? En önemlisi her şeyi mükemmel bükmeye kesinlikle yapamayacaksınız büyük anne. Tamamdır, mükemmel sushi neredeyse hazır. Korkunç. Bu sushilerin bu kadar çirkin olduğunu düşünmemiştim. Sushi'yi somona sarmanın zamanı geldi. Asıl önemli olan balığı bol bol koymak, tombul parçalara ayırmaktır. Ve soya sosunu unutmamalıyız. Balık mı diyorsunuz?
Okay.
Tamamdır. Hazır. Umarım lezzetlidir.
Vay canına. Aşçının sushileri daha çekici görünüyor.
Bingo!
Ama bir çıkış yolu buldum. Neden sadece salatalıktan sushi yapmıyorsunuz? Hem lezzetli hem de faydalıdır.
Oh, really?
Ve iğrenç. Nedenmiş o? Salatalık sushi için mükemmel bir şeydir. İçine sadece daha fazla pirinç sokmanız gerekiyor. Iy, hiç iyi değil. Ya beklesene, hepsi bu değil. Bakın ne kadar güzel. Bu da ne böyle? Hiç salatalık ve pirinçten sushi görmemiştim. Hayır, bu pisliği denemeyeceğim bile. Ama tatlı sushileri seve seve deneyeceğim.
Hooray!
Nefis. Ama hiç doymadım. Son bir aday kaldı. İşte bu gerçek sushi. Tadı da kendisi de aşçı hanım, siz kazandınız. Teşekkürler, biliyordum.
Oh, no!
Umarım her biriniz waffle'ı hazırlayabiliyorsunuzdur. Hamurla başlamam gerektiğini biliyorum. Sanırım onunla bir sorunum olmayacak. Biraz şeker ekleyelim. Biraz karıştıralım. Hazır. Ve un ekleme zamanı. Of, sanırım burnuma bir şey kaçtı. Vay be, işte sana waffle. Sorun değil, devam edelim.
Oh, no!
Tüm paketi boşalttım. Tek yapmam gereken her şeyi iyice karıştırmak. Şimdi hazır hamuru bir waffle makinesine dökebilirim.
Let's go!
Bunlar kız kardeşimin hayatının en lezzetli waffle'ları olacak. Aa, evet, hamur çok lezzetli çıktı ve en önemlisi yumurta kabuğu olmadan. Umarım ondan iyi bir waffle çıkar. Hepsi şeker ekledi ama şekerin zararlı olduğunu biliyorum. Bu yüzden onun yerine kabak ekleyeceğim. Ve ondan hamur yapacağım. Rendelemem gerekecek. Hazır. Şimdi ise yumurta ekliyoruz. Ve tabii ki un. İyice karıştıralım. Ve yeşillik ekleyelim. Kulağa bile iğrenç geliyor. Ama böyle bir hamur sizinkinden çok daha faydalıdır. Şimdi onu waffle makinesine de dökebiliriz.
Ve zamana bakalım. Yanmasına gerekmiyor. Evet haklısın. Zaman tutmak çok önemli bir şeymiş. Aa, hayır. Waffle biraz yanmış galiba. Sıcak sıcak. Ama sorun değil. Onu pek hoş haline gizleyeceğim. Krem şanti, çilek ve çikolata şurubuyla. Hadi, güzel oldu. Waffle'larımı geleneksel olarak akçaağaç şurubuyla kaplayacağım. Bir parça tereyağı da tam gereken.
Oh, really?
Nefis. Ve zaten sağlıklı waffle'larımı sağlıklı bitkilerle süsleyeceğim.
Hello?
Denemek istiyorum. Vay be, bu waffle'la başlayacağım. Hayır, bu waffle biraz fazla pişmiş. Bunu yemeyeceğim. Bu waffle'lar da ot ve kabak tadındaymış. Nefret ederim. <gasps> Aa, bunu severim. Evet. Bunlar en sevdiğim. Büyükanne, bu turu kazanıyorsun. Yaşasın. Bu kadar uğraşmam boşuna değildi. En sonunda bir fincan lezzetli kahve içmek istiyorum. Tamamdır. Tamam. Çok kolay. Aklıma sadece dahice bir fikir geldi. Sıcak kahve çok sıkıcıdır. Bugün soğuk kahve çok iyi. Yani frappuccino. Onu bir kavanoza daha fazla buz atmamız gerekiyor. Sonra oraya lezzetli çikolatalı şurup eklemeliyiz. Ve tabii ki kahvenin kendisini de unutmamalıyız. O bu arada bende Starbucks'tan bir tane var. Ayrıca Twix çikolatalı bir kokteyl de tam yerine olacak. Onu biraz böyle yapacağım ve süt yerine kullanacağım. Ben daha geleneksel bir kahve hazırlayacağım. Torunum bunu sevdiğini biliyorum. Sonunda krem şanti ve biraz çikolatalı tatlılar eklememiz gerekiyor.
Let's go!
Oraya kurabiyeler. Son dokunuş. Ve bir tane Twix. Ve tabii ki pipet. Ay pekala. Kahve yapma sırası bende. Tartı ile doğru miktarda tahıl ölçeceğim. Tam gereken. Şimdi onları böyle küçük küçük yapacağım.
Baksanıza. Ve şimdi kahvemi kaynar suyla dolduracağım. Ne, böyle mi yapılıyor kahve? Tam gereken kahve içinde biraz süt gerekiyor. Baksanıza. Onu böyle çırpıyorum.
Mm-hmm.
Çok güzel bir şey oldu. Baksanıza, kalp yaptım. Büyük annemin bir kahvesiyle başlayacağım. Ay büyük anne, ben bunu her zaman tanıyorum. Bunu sevmiyorum.
Okay.
Buna baksanıza, daha güzel görünüyor. Lezzetli ama bence acı biraz.
No.
Tamam, son bir aday kaldı. Aa, bu gerçekten harika. Kardeşim, bu turu sen kazandın. Evet, sonunda. Şimdi dondurmayı vanilyayı alıp karıştıracağım. Başka neye ihtiyacım olacak? Ah, iğrenç peynir, berbat. Hepsini birlikte karıştıracağım. Çok güzel mavi renk. Harika. Ama tamamen berbat koku ve tat. Dondurma makinesine dökeceğim. Tamam, işte dondurma hazır. Onu süslemeliyiz. Bu dondurma en güzel solucanlarla süslenecek. İğrenç, çok iğrenç. Onu buraya bırakacağım. Tamam, diğerini de lezzetli yapacağım. Kırmızı dondurma alacağım. Peki onu neyle karıştırsam? Ha, aynen bu lezzetli jel ile. Biraz kırmızı, biraz mavi. Nefis bir mor rengi olmalı. Aa, ahududu rengi oldu. Bu çok güzel. Güzellik. Karışımı bu makineye dökeceğim. Ne renk ama müthiş. Tadı inanılmaz. Ama tatlı süslemeliyim. M&M's tam gereken. Harika. Onu buraya koyacağım. Kimin hangi dondurmayı alacağını merak ediyorum. İlk ben alacağım, tamam mı? Oley! Vay canına, çok lezzetli. Ben de istiyorum. Harika dondurma olmuş. Çok lezzetli ve waffle'dan külahta hoş çıtır çıtır. Parmaklarını yersin. Harika. Şimdi sen. Tamam.
Ay, bu ne? Hayatta yemeyeceğim. Ye hadi, bu senin için. Ay, berbat bir şey. Şimdi kusacağım, istemiyorum. Bunu çabucak bitirsem iyi olur. Ya bunu nasıl yiyorsun? İğrenç. Hayatta daha kötü bir şey yemedim. Şimdi öleceğim. Çok komiksin. Şimdi öyle bir şey olacak ki. Benim fikrim için bu vanilyayı dondurma ve tam gereken tamam. Bunu neyle karıştırmalıyım? Sanırım hardalı alacağım. Hardallı dondurma. Bu ilginç bir şey olacak. Eşsiz bir tat. Rengi kesinlikle güzel olacak ama tadı iğrenç bir şey. Kimin alacağını merak ediyorum. Yani süper içerik hazır. Geriye ondan dondurma yapmak kaldı. Evet, gerçekten rengi çok güzel olmuş. Ama bu dondurmayı kedi mamasıyla süsleyeceğim. <laughs> İğrenç. Şimdi onu buraya koyacağım ve daha lezzetli bir şeyler yapacağım. Çikolatalı tam gereken. Tamam, onu bir şeyle karıştırmalıyız. Çilekli sos çok yararlı olacak. Ve daha fazla tabii ki. Tatlı ve iştah açıcı olacak. Çilekleri ve çikolatayı karıştırıyoruz. Muhteşem tat. Evet, tam gereken. Onu dolduracağım. Ve en iyi çikolatalı dondurmayı yapacağım. Evet, onu tatlı renkli halkalarla süsleyeceğim. Hem güzel hem de lezzetli. Onun yeri burada olacak. Peki bu lezzetli şeyi kim alacak? Çok ilginç. Hadi 1, 2, 3. Aa, ben kazandım. Bakalım bana ne düşmüş. İyi görünüyor. Hayır, yanılmışım. Bu iğrenç bir şey. Bu bir kabus. Tadı korkunç. Ye hadi. Tamam. Kedi maması. Iy, hepsini yedim. Berbat. Çabuk bitirdin. Şimdi sen. Tamam. Evet. Çok lezzetli bir dondurma aldım. Çikolatalı. Çok güzel. Onu hemen yiyeceğim. Vanilyalı dondurma alacağım. Bu basit bir şey. Fazlasına ihtiyacı var. Balık. Çok iğrenç. Bu yüzden hepsini ekleyeceğim. Ben hiç balıklı dondurma yapmamıştım. Ayrıca daha iyi etki için brokoli de ekleyeceğim. Bu cehennem karışımın işe yarayacağını merak ediyorum. Şimdi sadece izlerseniz bunun gerçekten fena olmadığını düşünebilirsiniz. Ama aslında berbat bir tadı var. Süsleme kalmış. Marshmallow. Kızlar bunun çok lezzetli olduğunu düşünsünler. <laughs> Ama bu berbat. Kutuya koyacağım.
Tamamdır. Ben yine vanilya dondurma alacağım. Ve onu lezzetli bir şeyle karıştıracağım. Hayır, sanırım yine de deniz lahanasını alacağım. Deniz lahanalı dondurma da yeşil renkte olacak.
Oh my God.
Onu makineye döküp yeşil dondurma yapacağım. Bu güzel tatlı serpme gibi lezzetli bir şeyle kaplayacağım. Baksanıza. İnanılmaz görünüyor ama tadı için aynısını söyleyemeyeceğim. Her şey hazır. Önce ben alabilir miyim? Orada ne var? Aha, ne kadar lezzetli. Çok güzel. Denemeliyim. Hayır, bu tat da ne böyle?
Oh my God.
Tatsız mı? Toparlanmalıyım ve bunu çabucak yemeliyim. Ah, bu korkunçtu. Çimlerin tadı şimdi sen. Haklısın. Beni ne bekliyor? Aa, marshmallow çok güzel. Aa, hayır, yanılmışım. Tadı iğrenç. Şimdi kusacağım. Hadi ye şunu. Yapamıyorum. Balığın tadı var. Ya hadi. Deneyeceğim. Onu yemek imkansız.